Evet arkadaşlar. Şimdi size yaptığım elektrikli süpürgeyi göstereceğim. Bu şöyle tutma yeri. Burada bir ıslak mendilden filtre var. Şurada bir tane drone motor ve pervanesi var. Bu pervane arkaya verdikçe buradan hava çekiyor. Şurada bir adet bataryamız. Şurada da bir adet bunu ayarlanabilir güç var. Şöyle. Şimdi bunu size şunu takıp göstereceğim. Şunları mesela çekelim. Evet arkadaşlar, taktım bunun kapağını. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Buradan şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Şu anda çalışıyor. Bakın. Şöyle bir tane daha. Evet, hepsini topladık. Şuradan da kapatıyoruz. Son güç. Bu da kapatma. Motorumuz az bir şey ısınmış. Kapattığımız gibi gördüğünüz gibi. Bunların hepsi böyle dökülüyorlar. Evet. Bu videomuzu nasıl buldunuz? Yorumlarda bekliyorum. Yani devam uzun videosu gelir. Beğenileri beklerim. Eğer bir bin beş yüz beğeni gelirse bugün uzun bir videoda bunun yapılışını göstereceğim size. Bunun üç boyut yazıcıyla yapılışını da göstereceğim. Tabii üç boyut yazıcı <laughs> olursa. Ama uzun videoda diğer bin beş yüz abone, ay bin beş yüz beğeni gelirse bugün bu videoya uzun videosu da gelir. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.